Uzak bir dağın yamacında Pofi adında küçük, sevimli bir ejderha yaşardı. Pofi'nin en güzel özelliği kocaman, ışıl ışıl bir gülümsemesiydi. Ama bir sabah Pofi gülümsemesini kaybetti. Nerede olabilir diye düşündü. Uçtu, zıpladı, mağaralara baktı, yoktu. Derken yaşlı bir kaplumbağa çıka geldi. Pofi, sen en çok ne zaman gülümserdin? Arkadaşlarıma yardım ederken, dedi Pofi. Kaplumbağa gülümsedi. O zaman birine yardım et. Belki gülümsemen de geri gelir. Pofi, ağlayan bir sincabı gördü. Yuvası dağılmıştı. Hemen ona yardım etti. Ve o anda Pofi'nin gülümsemesi geri geldi. Çünkü gerçek mutluluk paylaştıkça parlayan bir şeydi. Paylaşmak çocuklar için en güzel şeylerden biridir. Oyuncağını arkadaşınla bölüşmek, bir kurabiyeyi ikiye ayırmak ya da gülümsemeni başkasına hediye etmek. Bunlar kalbi ısıtır, dostlukları büyütür. Paylaştıkça mutluluk çoğalır çünkü birini sevindirmek kendi sevincini katlar. Unutma, küçük bir paylaşım bile dünyayı daha güzel yapar.